Şifa seansında bir önceki hayatımızı gerçekten görebiliyor musunuz?
Evet, müsaade olduğu kadar görebiliyoruz. Kişinin seansında bir önceki hayatında nasıl öldü, kimdi, nasıl bir hayatı vardı, kadın mıydı, erkek miydi, çocuk mu öldü? Hepsini görebiliyoruz. Birlikte yolculuk yapabiliyoruz ya. Bir danışanım da bu hayatında çok öfkeli olduğunu ama öfkesinin sebebinin ne olduğunu bilmediğini söyleyerek gelmişti. Ona seans yaptığımızda Kerbela Savaşı'nda orada bir komutan, Hazreti Hüseyin'i koruyan komutanlardan biri olduğunu gördük. Ve o savaşta o da orada öldü. Aslında önceki hayatında gördüğümde o zamanın başkanı o kişiye görev vermiş ve koruma görevi, şehrin içine alınmaması için görev verdiğini söylemiş ve o, o görevi yaptığını düşünerek Hazreti Hüseyin'e karşı durmuş, içeri almamış ve orada bir abluka oluşturmuş. Daha sonra onun öldürüleceğini söylediklerinde Hazreti Hüseyin'in yanına geçip onu korurken öldürüldüğünü gördük. Bu hayatında da kişinin annesi sürekli Kerbela ilahisini okur, öyle uyuturmuş. Çok ilginçti, evet. Kişiye de bana da çok ilginçti. O seanstan sonra hayatının ne kadar değiştiğini, daha sonrasında gelip iletti. Öfkesinin artık o kadar çok olmadığını, sebebini bilmediği öfkenin uçtuğunu söyledi.